Şimdi Python'da akış kontrollerinden if göreceğiz. If, for, while döngüler, bunlar akış kontrolünü sağlar arkadaşlar. Şimdi burada ben bir if yapısı yazmadan önce mantıksal karşılaştırmalarda şunu biliyorduk ki mesela yaş değeri verdim ben otuz altı. Ben print ile yaşı yaş büyük otuz dediğimde buradan bana bir true false karşılaştırma operatörlerinde bu konu geçiyordu hatırlarsanız. True false dönerdi. Boolean değerler dönerdi. Burada bir true dönerdi. Çünkü yaş otuz altı otuzdan büyüktür. Ya da otuz altıya eşit dediğimde bunun bir true değer döndüreceği ya da eşit değildir dediğimde false değer döndüreceğini daha önce e, karşılaştırma operatörlerinde işlemiştik. Şimdi burada if yapısında ben bu karşılaştırma operatörleri benzeri mantıksal sınamalarda mantıksal operatörleri and, or, not'ları kullanarak programlarımda karar yapısı kurguluyorum. Mesela benim yaşım otuz altı olsun. Bu yaşım otuz altı olup olmadığına göre e, ekrana yazı yazdırmak istiyorum. Yaş değerim otuz altı. Ben if diye başlıyorum arkadaşlar. If if yazdıktan sonra burada karşılaştıracak olduğum ifade yaş değerinin işte on sekizden büyük olup olmadığına bakacağım. Yani oy kullanabiliyor muyuz, kullanamıyor muyuz gibi düşünebiliriz. Yaş on sekizden büyük mü diye bakacağım. Şöyle iki tane nokta koydum. Bu iki tane üstüne noktayı koyduktan sonra bir blok açılıyor. Biz daha önce kodlarımızda genel itibariyle hep alt alta şuradan devam ettik. Şimdi diğer dillerle Python sintaksi karşılaştırıldığında diğer dillerde genelde C taban dillerde şöyle köşeli parantezlerle birlikte bloklar açılır. Ve isterseniz bu blokta içeriden başlayıp köşeden başlayabilirsiniz. Python bunu kullanmak yerine şunu kullanıyor. İki nokta yazdıktan sonra bir blok açılıyor ve blokta aşağıda buradaki zaten kullanmış olduğunuz editörler dört karakter içeriden başlıyor. Siz içeriden başladığınızda bu bloğu dahil edilmiş oluyor. Yani print dediğimde ben oy kullanabilir dedim. on sekizden büyük olduğu için. Ee, bir daha print yazarsam aşağıda yine bu if bloğuna dahildir. Print If bloğuna dahildir. Ne zaman ben bu if'ten çıktım, e, tekrar başa geldim. Artık bu blok, bu print if bloğuna dahil değildir. If bloğuna dahil değildir. Şimdi çalıştırdığımda hepsi yazacak. Neden? Çünkü yaş on sekizden büyük olduğu için bunu işletecek. Sonra if bloğunu bitirecek. Tekrardan devam edecek. Bunu yazacak. Çalıştıralım. Çalıştırdım. Bakın oy kullanabilir. Yaş on sekizden büyük olduğu için. Şimdi if true gördüğü anda o bloğu işletir. Kendisine ait olan bloğu işletir. Oy kullanabilir. Bu da hala if'in bloğundan çıkmadık. Burada çıktık ve yine kodu yukarıdan aşağı bir şekilde işletiyoruz. Diyelim ki kırktan büyükse diye yapıyoruz. kırktan büyükse, şimdi bu if bloğuna dahil olan bu blokla işlemeyecek. Çünkü bu koşul gerçekleşmiyor. Sonra buradaki ifade yazacak. If bloğuna dahil değildi ifadesi yazacak. Buradaki en başta göstermek istediğim e, göstermek istediğim yapı bu girintiler, indentation denen girintilerden blokların oluştuğu. Şu iki noktayı koyduğunuz anda ilerleyen yapılarda for ve while'da da göreceğiz. Bu iki noktayı koyduğunuz anda bu yapıya dahil etmiş oluyorsunuz ya da fonksiyonlarda da e, bloğu dahil etmiş oluyorsunuz. Şimdi if'e bakacak olursak, if'te arkadaşlar şu yapı doğru olduğu takdirde koşulun gerçekleşip gerçekleşmediğini sağlayabiliyorsunuz. Buradaki en büyük e, etken bu koşulun gerçekleşip gerçekleşmediği etkendir. Şimdi ben if'i şöyle bir şey yaptım. Bir sayı girdim. Sayı verdim. on iki. Yaş olmasın. Hmm, sayı olsun. A olsun. Tamam mı? A on iki. Bu da A ondan büyük mü? Ona bakıyorum. Diyorum ki şunları sileyim. Print ondan büyüktür. A diyelim. A sayısı ondan büyüktür. Şimdi bunun çalışacağını biliyorsunuz. Çünkü A ondan büyük bir sayı. Bir tane daha if yazalım. A küçük on. Print A sayısı ondan küçüktür.
Bir tane daha if yazalım. If a sayısı print a sayısı ona eşittir. Şunu da ondan büyük yapalım. Şimdi arkadaşlar ben çalıştırdım. Şu küçük de olacak. Çalıştırdım. Şimdi a sayısı ondan büyüktür ifadesini çalıştırabiliyoruz. Çünkü a sayısı on iki. Ama tek tek ben bu if'lere de baktığımda biliyorum. Niye? Çünkü bütün bu if'lere bakıyor. Bir daha yapalım. If a büyük beşten diyelim. Print a sayısı beşten büyüktür. Bütün if'lere bakıp bakmadığına şöyle netleştirelim hemen. Çalıştırdım. Bakın a ondan büyüktür, beşten büyüktür. Bütün if'lere tek tek bakıyor. Bu tabi bizim için bir performans kaybına neden olabileceği gibi mantık, mantıklı da bir yapı olmadığı aşikar. Onun yerine şu, şöyle bir yapı kurgulamak daha makul. Ben if'in tekrar koşul belirtebileceğim ama o koşullardan biri sağlandığında yapıdan çıkabileceğim hali olan elif şeklinde yapısı var. Diğer dillerde if, else, if, if, else if, else, else şeklindeyken burada Python'da if, elif ve else şeklinde arkadaşlar bu yapı. Elif dediğimde tekrar koşul belirtiyorum. Burada bakın bu else ile elif'in farkı şuradaki bir if daha yapısını gördüğünüz zaman burada bir koşul daha geleceğini unutmayınız. Ben burada dedim ki a küçük on, a küçük on. Şunu şöyle alalım. Bakın şeyden sonra elif yapısından sonra da bir iki tane nokta koydum. İki nokta üst üste koydum. O da bir, burada e, hemen bize şeyi göster, bir blok olacağını anlamamızı sağladı. Bir tane daha elif yapalım. Elif a eşit eşit on. Yine şöyle yapalım. Print ona eşittir diyelim.
Eşittir dedim. Şimdi çalıştıralım. Şunu düzgün yazmamışız. Elif yaptık. Çalıştırdım. A sayısı ondan büyüktür. Bakın burada arkadaşlar A'yı ona eşitleyelim. Bu A sayısı ondan büyüktür dediği anda diğer elif bloklarının hiçbirine girmemektedir. İlk koşul sağlandığı anda çıkmaktadır. Bakın burada A sayısı ona eşittir dedim. Bu blok çalıştı. Mesela örnek A sayısı biraz önce yapmıştık ya if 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 diye. on iki yapalım bunu. A sayısı ondan büyüktür. Burası gerçekleşecek. Normalde if if yaptığımızda ben bir elif yazayım. Onu da A sayısı beşten büyüktür diyeyim. A biraz önce yapmıştık bunu. A beşten büyüktür. If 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 şeklinde yaptığımızda bu bütün if bloklarına girerken if elif şeklinde yaptığımızda yukarıdaki koşullardan biri gerçekleştiğinde bu yapıdan çıkmaktadır. Küçüktür dedim. Pardon, büyüktür. Çalıştırdım. Bakın sadece A sayısı ondan büyüktür yapısına gider. Halbuki bu yapıda şey çalışan bir yapı. Yani A büyüktür beş de true olarak döner. True olarak döndüğü halde bize şuradaki if'te ilk gördüğü andan itibaren if bloğundan çıktığını görebilmekteyiz arkadaşlar. Bu bizim için if bloğunda dikkat edilmesi gereken unsurlardan bir tanesi. Ya da if, şöyle sayıyı değiştirelim. Hatta sayı alalım. A eşittir int input. Ben bir input alayım, bir girdi yapayım. Input input sayı giriniz, sayı giriniz dedim. Arkasından sayıyı girip o sayıya göre karşılaştırma yapacağım. If a eşit eşit bir ise print bir seçtiğiniz yazalım. Ya da elif a eşit eşit iki ise print ikiyi seçtiğiniz yazalım. Artık şunların girintilerinin anlamı geldiğini biliyorsunuz. Elif a eşit eşit üç ise print üçü seçtiğiniz yazalım. Ve şurada Şöyle şöyle yapalım. Daha düzgün gözüksün. Şunların bir önemi yok. Daha sonra bir de else bloğu açalım. Else bloğunda da A ne bir, ne iki, ne üç seçtiğini belirtelim. Burada print bir, iki, üç, üç, üç sayısından birini seçmediniz diyelim. Seçmediniz rakamından diyelim. Düzgün ifade edelim. Şimdi çalıştırdım. Sayı giriniz dedi. bir dedim. Bakın bir seçtiğiniz olarak karşıma geldi. Çalıştırdım. Else ifadesini burada görebilmek adına bakın bir, iki, üç dışında herhangi bir şey seçtiğimde kırk beş seçmeyeyim, dokuz seçtiğimde bunu Enter'a bastığım anda bir, iki, üç rakamından birini seçmediğiniz olarak bana söyledi arkadaşlar. Yani burada baktığınızda bir, iki, üçün dışındaki bütün yapılar else bloğuna giriyor. Burada da else bloğunu rahatlıkla anlayabiliriz. Else bloğundan sonra yine iki nokta bloklar var çünkü altına kodlar yazabiliriz. Bu kodlar uzayabilir. Bu da print ifadeleri, for'lar veya iç içe if'ler yazılabilir. If'te daha sonra bakın if'te şuradaki durum true olduğu anda bu işletilir arkadaşlar. Bizde şu an true olan ne? Else bloğu. Bizde en son else bloğu bir olduğu anda işletilir. If'in if'i and, or, not'la da kullanabiliyoruz ki zaten bunu daha önce on sekiz on dokuzuncu videolardaydı sanırsam işlemiştik. And dedim. Şimdi burada örnek kendim diye gerek yok. A eşittir on iki dedim. B eşittir on altı dedim. A'yı on iki ise and B eşit eşit on beş ise, yani burada iki koşulda sağlanıyorsa print şöyle yazabilirim. Her iki koşul koşul sağlanıyor. Şimdi bakalım her iki koşul sağlanıyor. A on ikiye eşit mi? Eşit. B on beşe eşit mi? B on altı olduğu için bu print yazmayacak. Hemen şöyle on altı yapalım. O koşul da sağlansın. Bakın her iki koşulda sağlanıyor yapısını burada görebilmekteyim. Ya da print pardon else print Her iki koşulda sağlanmıyor dedim. Yapılardan birini ya da her koşulda sağlanmıyor. Tamam. Yapılardan birini şöyle yapalım. on beş yapalım. And ifadesinin iki koşulda şey olacaktı. Gerçekleşmesi gerekiyordu. Çalıştırdım. Bakın her iki koşulda sağlanmıyor. Yani buradaki iki koşulda true geldiğinde burası çalışır. True gelmediğinde, bunlardan bir tanesi true geldiğinde burası çalışır. Bunu and or not ifadesini altta görebilirsiniz. And'de bütün koşulların doğru olması, if'e true döndürür. Bakın burası komple true döndürdü. Bir tanesi yanlışsa false döndürdü. O yüzden mesela ben bunu or yaparsam bu yukarıdaki şu kısım koşullardan biri sağlanıyor diye belirteyim. Her koşulda sağlanmıyor. Şimdi daha şey oldu. Doğru. Şu alttaki daha doğru bir ifade oldu. Şimdi çalıştıralım. A on iki, B on altı. Bakın sadece bu taraf true dönüyor. Burası false. O ifadesinde bir tane true gördüğü anda true döner zaten. O yüzden şu koşullardan biri sağlanıyor. Çalışacağını zaten biliyoruz. Koşullardan biri sağlanıyor yapısında gördük. Önemli olan buradaki true ya da false değer ya arkadaşlar. Bunu biz boolean değerlerle de ifade edebiliriz. Yani şöyle, ben bir işlem yaptım ve onun false ya da true olup olmadığını kontrol edeceğim. A false olsun. Ben buradaki A eşit eşit false mu true mu diye kontrol edebilirim. Print A hatalı diyelim. A false diyelim. Burada da A true diyelim. True diyelim. Çalıştırdım. Bakın A false değerini gördüm. Ama biz bunu böyle yazmayız genel itibariyle. Neden söyleyeceğim. Çünkü burası true ya da false değer beklediği için zaten A'nın true mu false mu olduğunu direkt şuradan karşılaştırabiliriz. Ben A'ya sadece şöyle A false dedik ya, bunu şöyle A değerine bakayım. If A değerine bakayım. True ise ilk koşul gerçekleşecek arkadaşlar. True. False ise ikinci koşul gerçekleşecek. Yani ben bakın hiç ne karşılaştırma ne başka bir şey yazdım. Hiçbir şey yazmadım. Bakın burada A false yazdı. A'yı true yapalım. Şöyle true. Yani if'in baktığı nokta boolean değer, kendine döndürülen boolean değerin true ya da false olmasına göre o bloğu işletip işletmediği arkadaşlar.
If'te de bu özellikle şu true ve false özel programlamada çok yaygın olarak kullanılır. Bir, herhangi bir değer, herhangi bir işlem yapılıp onun sonucuna göre başka bir bloğun çalışıp çalışmadığını kontrol edebilirsiniz. O yüzden bu yapıyı da bilmenizde fayda var. Bir sonraki ders döngülerde görüşmek üzere.